Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün aldığım Teddy'den aldığım şeyi anahtarlık yapacağım. Şimdi hemen ben açarken lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şöyle çıkardım. Evet arkadaşlar, önceden dediğim gibi içinde şey var. Şöyle kabını çıkardım arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir şeyimiz var. Anahtarlık yapmak için burada ipimiz var. Ve burada da stickerlarımız var. Bu var, bu var ve bu var. Evet arkadaşlar, bu 4 stickerlardan birkaçını kullanıp bunu yapacağım. Tabii ki de Cinnamoroll kullanmak istiyorum. Ben şunu kullanacağım. Ve karışık bir tarz yapacağız. Evet arkadaşlar, ben burayı toparlayayım. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, ben şundakilerden ve bundakilerden kullanacağım. Bir de şunu şuralarını kullanırım. Evet arkadaşlar, <clears throat> ben bunları yaparken siz de kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Evet, böyle. Şimdi hadi yapalım. Evet arkadaşlar, bunu şöyle hemen yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, ben sizin için bu işi ben biraz hızlandırıyorum. Bir parmak şıklatmasıyla geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sonuç böyle oldu. Ben videoyu duraklatmıştım. İşte sonuç böyle. Karışık yapmayı herkes karışık yaptığı için genelde ben de böyle yapmak istedim. Bence gayet güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse lütfen yorumlara yazın. Bence arkadaşlar Cinnamoroll bunu hak etti. Evet arkadaşlar, Cinnamoroll'da böyle bir şey takmıştım küpe falan. Evet, al bakalım Cinnamoroll. Bak sensin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.